Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk C S G O nokta net bakiye kodu veriyorum.
Aslan.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Of, son bir buçuk yılın en büyük riskini aldım şu anda. üç yüz doksan üç dolarla altı bin dolar arasında bir tane item çıkacak bize. Bakalım o item ne olacak. Bas deyince basıyorum aslan. Sen katlattın, sen karar ver hadi.
Basalım abi.
Abi yemin ederim kalbim duracak. Arkadaşlar selamlar. Yeni bir C S G O nokta net videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ekibimle beraber katlamaya çalışacağız.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Bir önceki videodan çıkardığımız bütün itemleri de sattım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir bakiyemiz var. Bununla e, umarım çok iyi şeyler katlayabiliriz. Şimdi haftanın kasalarının bitmesine bir gün kalmış. O yüzden World Championship kasasından birazcık açıp hemen bizim her zaman açtığımız kasalarla devam edeceğim. Şöyle dört tane bastık, on beş dolar. Bir tane daha bastık, yirmi dört dolar. Bu arada arkadaşlar çerçevemiz nasıl olmuş, kamera çerçevesi? Aslan çalışıyor ya şerefsiz. Eyvallah. dört tane daha açtık, altmış üç dolar. Aslan şimdi bana bir kasa öneriyorsun kardeşim. Katlatıyorsun, tamam mı?
Abi bak şimdi biz bunu açıyoruz ama bizde şimdi dokuz yüz dolar bakiye var. Bu biraz vizyonsuzluk.
Tamam, şu an açarım. Şu an açarım kardeşim. İstediğin kasayı söyle.
Hyper Knife. Hyper Knife.
Hyper Knife. Lan bak, Magic kasasını iyi ki kaldırdılar, yoksa bu Hyper Knife, Magic, Hyper Knife, Magic diye diye bütün bakiyemizi bitiriyordu video kısa sürsün diye.
Güzel. Ama bak şimdi abi. Şimdi bak tek tek atlıyoruz.
<clears throat> Tamam.
üç tane bıçak geliyor. İzle.
Tamam. Ya bakiyemiz de çok olduğu için video bu sefer kısa sürmeyebilir. Güzel. Aslan yine çalışmaya devam. Evet, dört tane açtık. iki tane bıç. Güzel, mükemmel kar beyler bakın. Onitacı de çok pahalı.
Sniper geldi. Ben olsun.
Oy, yeriz yeriz.
Ben,
Harbi yeriz diyorum.
Aslan bu işi biliyor ya.
Aynen aslan.
ben bunu biliyorum.
Şimdi bundan bir tane daha açılmaz bence. Bütün şansımızı kullandığımızı düşünüyorum ben.
Bence bir tane de, bir tane de bir tane açalım.
Birli açalım. Tamam kardeşim. Açtık.
Şimdi Dragonlar geliyor.
Bakın bence bu sefer şey gelecek. Baskil gelecek. Oo, yine bıçak geldi lan. Oğlum bu kasaya ne olmuş böyle?
Sektör.
Harbi sektör aga.
Sektör.
Adam katlattı. Bir şey diyemiyorum. Helal olsun. Şu deli bonusu da harcayalım. Harcadık. Çöp geldi. Bu arada sizler de C S G O nokta net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsanız promosyon kodu yerine F B yazarak yüzde kırk bonus kazanabilirsiniz. Bakiye yatıracaksanız yüz dolarınız yüz kırk dolar olarak yansıyor. Haberiniz olsun ama F B kodumu kullanmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Emre'cim sen bir kasa öner kardeşim.
All in A W P.
Açalım kardeşime All in A W P. Vallahi açık. Lan All in Deagle açamıyoruz ya. Öyle bir kapatmışlar ki. Aylardır göremedim. Ondan açıp Deagle Blaze çıkarmak isterdim fakat maalesef e, kapalı, yapacak bir şey yok. Biz de All in A W P kasasıyla devam ediyoruz.
E, yetmiş dolar kaybettik şu anda, hala çıkmadı. Evet. Yani iki yüz dolara kadar kaybedebiliriz. Çünkü görmüş olduğunuz gibi iki yüz kırk yedi dolarlık bir fiyatı var. Oğlum her video artıyor bunun fiyatı da, anlamadım gitti. iki yüz otuzdu, iki yüz kırk oldu, şimdi iki yüz kırk yedi olmuş. Bir sonraki videoda da iki yüz elli yedi olur diye düşünüp şöyle bakalım ne kadar zarar etmişiz. yüz yetmiş dolar zarar edip iki yüz kırk yedi dolar çıkardık. Tamı tamına yetmiş yetmiş yedi dolarlık bir karımız oldu. Gayet iyi gidiyoruz. Hala bir sürü bakiyemiz var. Güzel. Aslan sen yine öner ya.
Hangi?
Sen katlatıyorsun kardeşim.
Hmm, o zaman bir bakalım abi. Bak oradan bir Squidward kasası var. Squidward.
Aynen aynen. Benim içimden de Squidward geçiyordu. Bu sefer katlarız herhalde. Yine katlarız diye düşünüyorum ya. Hadi Squidward. Hadi Squidward. Çok uzun zaman oldu bu Squidward'dan pahalı bir şey çıkartamadık açıkçası. Derken bu kadar.
Dört para. Deagle vardı.
Oho.
Deagle kalsın.
Oğlum şu çöp skin.
Upgrade yaparız.
Bu ne oğlum? Case Hardened mı lan bu? Çok benziyor ya Case Hardened skin'e.
Phantom. İlk defa gördüm bu arada ben bu Deagle'ı.
Yeni gelmiş. Ben de hayatımda ilk kez görüyorum ve yüz elli dolar olması beni şok etti ya. Sanırım bu mavilik oranı ne kadar fazlaysa bu da o kadar çok para ediyordur. Çünkü Case Hardened skinlerde öyle bir dalga var.
Olabilir.
Yani yüz bin dolara bile koyuyorlar beyler. O kadar fark ediyor. Yani elinizde Case Hardened skin varsa mutlaka mavilik oranına bakın. Yüzde kaç maviymiş diye. Haberiniz olsun. Bir tane daha dörtlü açtık. Yine kar ettik. Bari bunları kontrata basalım diyorum. O kadar da açgözlülük yapmanın lüzumu yok. yüz kırk dokuz dolar da buradan geldi. Biz şu an zaten dokuz yüz doları çıkardık. bin yetmiş dokuz dolar. Hepsini dragonlara basmamız yok mu?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Var mı dragonlar?
Abi biraz daha katlasaydı.
Hassiktir ya.
Biraz daha katlayalım.
Yok ki. Oha, Akibara'ya bak, üç bin sekiz yüz dolar.
O kim nasıl Altı
Bak hatırlarsanız çıkarmıştık beyler.
Ümraniye'den Çekmeköy'e götürdü bizi gece saat üçte deli abi. Bak gene aklıma geldi abi.
Oh be. Bu ne amına?
Veysel abi.
Heh, anlat.
Geçen buna gittim gece üçte şey yaptı.
Hı.
Hadi yemek yemeye gidelim.
Bu ne amına koyayım?
Ümraniye'den Çekmeköy'e.
Tamam.
Ananı sikeyim, dur bir dur. bin dört yüz dolarlık item çıkardım beyler. Ananı sikeyim. O bin dört yüz dolarlık şu anda üç bin sekiz yüz dolar olmuş. Yani zamanında onu çekip şu ana kadar bekletseydim üç lan iki, iki buçuk katı kar ediyordum ya.
Zengindin abi.
Neyse yapacak bir şey yok agalar. Lan kontrat da yapabiliriz ha. bin dolarlık bir şey gelse onu bassak.
Abi o zaman yok mu bir knife'ımız?
Neyse ya. Bir knife'ımız var. Artık gerçekten knife değil kardeşim. Knife bu arada. Bana da knife knife diye diye dedirtti. Şöyle bir knife kasasına gelelim. İki tane yapıştıralım abi. Hadi hadi. altmış dolarlık bir tane gelsin. iki yüz dolar. Butterfly knife üç yüz dolar vardır. Flip knife'da yüz elli dolar vardır.
Ne küfür ediyorum.
Abi ben neyim lan?
Yine katladım.
Y- yine katladık. Bak ne dedim? Butterfly knife üç yüz dolar vardır. Flip knife iki yüz elli dolar vardır. Aa bu kadar basit aga. yirmi bir dolarımız kaldı. Ben bununla yine haftanın kasasından bir açayım zaten. Yarın olmayacak bu kasa. Aha.
Aha.
on dolardan bıçak katlama videosu hadi.
Ah be. Yok yok olmadı. on dolardan katlayamadık ama upgrade'e gitmeliydik bence de.
Olmadı mı? Aslında upgrade'e gitseydik alırdık.
Ama beş dolar. Kontrat yapalım mı?
Olur olur. Yeriz yeriz.
Allah çarpsın bak. Beyler yıllardır, yaklaşık bir, bir buçuk yıldır böyle bir kontrat yapmamıştım açıkçası.
Abi dur infoyu vereyim mi?
Yapalım mı?
Infoyu vereyim mi?
Ver.
Bak şimdi üç tane F B T V kasası açıyoruz. Oradan çıkanları upgrade ile yakıyoruz.
Tamam.
üç ya da dört tane. Sonra bunu upgrade'e basıyoruz. Çıkanları da kontrata basıyoruz. Çıkanı da kontrata basıyoruz.
Upgrade'le mi yakacağız bunları bir de?
Ay bak up-, upgrade'e basacağız.
Kontrata basmayayım mı bunları?
Kontrat yapalım. Çıkanı upgrade yapalım.
Tamam. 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 Evet. üç tane skin çıktı. yedi dolar.
Ama üç tane de basabiliyoruz mu?
Şunları bir kontrat yapalım. Bakalım Aslan ne demek istiyor bize. Şimdi yükseltmeye geliyoruz. Kaç dolara basayım bunu?
Hayır hayır. Bak şimdi bunu yükselttik. Yaktık itemi. Şimdi bir tane bütün itemleri upgrade yapacağız. Güzel bir şey gelecek. Sonra bunu up, yükseltmeden şey yapacağız. İyi bir iteme katlayacağız. Tek iteme.
Şimdi bunları tek tek upgrade mi yapmamı istiyorsun sen?
Onların hepsini kontrata basacağız.
Tamam, hepsini basıyorum şu an. Değil mi? Şuradakilerin hepsini basıyorum.
Evet, evet, evet.
Anlamam biraz uzun, uzun sürdü ama Aslan şey diyormuş. Bu sefer hepsini bas diyormuş. Evet arkadaşlar, gerçekten oh, son bir buçuk yılın en büyük riskini aldım şu anda. üç yüz doksan üç dolarla altı bin dolar arasında bir tane item çıkacak bize. Bakalım o item ne olacak. Bas deyince basıyorum Aslan. Sen katlattın, sen karar ver hadi.
Basalım abi.
Abi yemin ederim kalbim duracak. bin iki yüz dolar bok gibi bir eldiven geldi. Ama bin iki yüz dolar.
Abi bin iki yüz dolara da öyle demezsin ya. Şimdi onu da upgrade'e basalım abi.
Oğlum tamam da kardeşim.
Upgrade, upgrade.
Of ya.
Rekor, senin rekorunu şimdi bugün kırıyoruz abi.
Oğlum bin altı yüz dolar gitti. Sen ne diyorsun burada ya? Tamam, buna da okey. Buna da şükür ama bin altı yüz dolar gitti.
Abi ama şimdi item'i katladık. Şimdi bunu da upgrade'den güzel bir item basabiliriz. Öyle düşünmek lazım.
Gelmezse ben de sana basarım ama. Olur mu?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Abi alırız bak. Bence kara bu kelebek Doppler güzel gözüküyor.
Bu değil mi?
Ha.
yüzde altmış şansla gelir mi?
Hem de altmış şans yani. Gelmiyorsa abi yapacak bir şeyimiz yok artık ya.
Of. Basayım mı?
Bas abi bence. Risk budur.
Oğlum dur bekle, bin dört yüz sekiz dolar. Aa, bir dolarla geçiyoruz, tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bas de basacağım.
Basalım abi hadi.
Bastım. Tüylerim diken diken. Dur. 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 İşte bu kadar be. İşte bu be. C S G O nokta net rekorumu sonunda kırdım be. Yıllar sonra, yıllar sonra kırdım arkadaşlar. bin dört yüz dolarlık Butterfly Knife'ımız hayırlı uğurlu olsun. Yok yok bek-, yok bekleyeceğim bunu.
Bunu da upgrade yapmadık mı?
Bekleyeceğim. Mükemmel bir video oldu. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayalım bu güzel sevinçle. Talha Yusuf ilk kazanan kişi. Kazanan arkadaşlar bana Instagram D M'sinden bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını S S atması gerekiyor. Aksi takdirde elenecekler. Videonun linkini atın ve kazandığınız dakikayı yazın. Yoksa elenirsiniz. Son kazanan kişiyi de seçtim. Mahmut Arı oldu. Bakalım bu kardeşimize de takip ediyor mu? Aha da takip ediyor. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.